Merhaba arkadaşlar. Bugün nüfus, yerleşme ve göç hakkında sorularımızı yanıtlayacağız. Birinci sorumuz sıfır on dört yaş arası ve altmış beş yaş üzeri yaş grubuna bağımlı nüfus denir. Bağımlı nüfus aynı zamanda tüketici nüfustur. Buna göre bağımlılık oranının yüksek olduğu bir ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Özellikle bağımlılık oranının yüksek olduğu ülkeler sıfır on dört yaş arası çocuk nüfusunun fazla olduğu ülkelerdir. Bu ülkeler geri kalmış ülkelerdir. Çalışan nüfus oranı düşüktür. Yani çalışma çağındaki on dört altmış dört ya da on dört on beş altmış beş dediğimiz yaş grubu düşüktür. Sanayisi gelişmemiştir. Ortalama yaşam süresi uzundur. Bakın hangisi söylenemez demiş. Ortalama yaşam süresi uzun değil, tam tersi kısadır. Kişi başına düşen gelir de azdır. İkinci sorumuz. Artvin, Rize, Trabzon gibi illerde tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olması aşağıdakilerden hangisi ile daha çok ilgilidir? Tarımsal nüfus yoğunluğu dediğimizde tarımla uğraşan nüfus ülkedeki tarım alanlarına bölünür. Artvin, Rize ve Trabzon'un tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olmasındaki en önemli sebep dağlık, engebeli şehirler olması ve buralarda tarım alanlarının dar olması. Tarım alanları dar olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu daha fazladır. Şıklara bakalım. Denize yakın olmalarıyla alakası yok. Modern tarım yöntemlerinin uygulanması değil, nüfusun çok olması değil ve tarım alanlarının dar olması dediğimiz şıkkımız doğrudur. Bitki örtüsünün gür olmasıyla da alakası yok. üç numara, yani üçüncü sorumuz. Buna göre demiş, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olmasında etkili değildir? Aritmetik nüfus yoğunlukları Türkiye ortalamasının iki katı olan Avrupa ülkelerinde tarımsal nüfus yoğunluğu daha azdır. Tarımsal nüfus yoğunluğunun Türkiye'de fazla olmasında hangileri etkili değildir demiş. Tarım topraklarının az olması söyleyebilir miyiz? Tabii ki yükselti ve engebenin fazla olduğu bir ülkeyiz. Tarım alan, tarımla uğraşan nüfusun fazla olması, nüfus fazla olduğu için yoğunluk fazla çıkabilir. Kırsal kesimde nüfus artış hızının fazla olması, tabii ki doğum oranının yüksek olması, Yer şekillerinin engebeli olması, bu nedenle zaten tarım alanlarımız dar. Nüfus yoğunluğu da, tarımsal nüfus yoğunluğu da fazla çıkıyor. Tarım ürünlerinin çeşitli olması. Tarım ürünlerinin çeşitli olması tarım çeşitliliğine neden olur. Yalnız nüfus yoğunluğunu etkilemez. Tarımsal nüfus yoğunluğunu etkilemediği için cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuz. Türkiye'nin nüfusu ile ilgili aşağıdaki verilerden, aşağıda verilen özelliklerden hangisi doğru değildir? Ülkemizdeki nüfusun özelliklerine bakacağız. Hangisi değildir diye soruyor. A şıkkı nüfus kıyı bölgelerinde toplanmıştır. Evet, ülkemizde kıyı bölgeleri yer şekilleri sade olduğu için, iklim ılıman olduğu için toplanmıştır nüfusun büyük bir kısmı. Nüfus artışında asıl etken dış göçlerdir denmiş. Her dönem bu şekilde olmamıştır. Bu bir dursun. Nüfusun C şıkkı nüfusun dağılışında iklim ve yer şekilleri önemli etkendir. Evet, yer şekilleri sade ve iklimin ılıman olduğu alanlarda nüfus yoğunluğu fazla iken Marmara, Ege gibi daha dağlık engebeli, yer şekillerinin engebeli olduğu, iklimin daha sert olduğu, kışların daha soğuk olduğu Doğu Anadolu'da örneğin nüfus daha azdır, yerleşim daha seyrektir. Çalışan nüfusun yaş ortalaması düşüktür. Genç nüfusumuz fazla olduğu için evet. Genç nüfus oranı yaş nüfustan fazla mıdır? Evet. Zaten gelişmekte olan bir ülkeyiz. Ama dış göçlerle nüfus artışının asıl etken dış göçlerden ziyade daha çok ülkemizde doğumdur. Belli dönemlerde geçerli olsa da genele uymaz. Buna göre beşinci sorumuz. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde ahşap konutların yaygın olması beklenemez? Ormanların fazla olduğu yerlerde konutlarda daha çok ahşap malzeme kullanılır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde ahşap konutların yaygın olması beklenemez? Ormanların fazla olduğu yerler genellikle yağışın fazla olduğu alanlardır. Yağışlı sahalarda orman fazla olur. Bu nedenle de konut tipinde ahşabı görebiliriz. Brezilya ekvatoral iklim sahasındadır. Yani her mevsim yağışlıdır. İngiltere ılıman okyanusal iklim sahasındadır. Her mevsim yağışlıdır. Hindistan Muson Asya'sındadır. Dünyanın en çok yağış alan yerlerinden birisi, altı ay boyunca yaz musonunda hep yağışlıdır.
Kanada yine ılıman iklim sahaları var. Okyanusa kıyısı var. Yağış oranı yine yüksek. Farklı iklim özellikleri görülse de ılıman okyanusun iklimin görüldüğü sahaları da var. Daha farklı nemli iklimler de var. Ancak Irak daha kurak bir iklimde. Bu yüzden cevabımız Edirne. Daha çok kurak sahalarda ahşap yerine kerpiç evleri görebiliyoruz. Altıncı sorumuza bakalım. Yağışın yeterli olduğu engebeli arazi üzerinde dağınık yerleşmeler hakimdir. Aşağıda verilen kentlerimizden hangisinde dağınık yerleşme yaygındır? Yağışın yeterli olduğu ve engebeli sahalar demiş. Hem yağışın fazla olduğu hem de engebeli arazilerde dağınık yerleşme göreceğiz. Bu Konya oldukça düz ve yağış az. İzmir e, Akdeniz ikliminde. Akdeniz iklimi Türkiye'de en fazla yağış alan ikinci iklim diyebiliriz Karadeniz'den sonra. Ama engebeli değil. Yer şekilleri yine sade. Step ikliminde Kayseri, Şanlıurfa'da keza öyle. Ama Rize tam açıklamalara uygun, yağış fazla ve engebeli araziden ötürü dağınık yerleşimlerini yoğun olarak gördüğümüz sahalardan birisidir. Diğer bir sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz. Denize kıyısı olan yerler genellikle yoğun nüfuslu yerlerdir. Ancak Doğu Karadeniz kıyılarının Ege kıyılarına göre daha fazla nüfuslandığı görülür. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Evet, kıyılarımız yoğun nüfuslanmıştır. Türkiye'de en yoğun nüfuslu alanlar kıyılar, ovalık sahalardır, delta sahalarıdır. Ama denize kıyısı olan yerler arasında da nüfus yoğunluğu arasında fark olduğunu söylemiş. Doğu Karadeniz kıyılarında Ege kıyılarına göre daha fazla nüfuslandığı görülür. Bunun sebebi ne olabilir? Evet, yağış miktarının farklı olması. İki kıyı arasındaki bakın en önemli fark Ege'de dağlar kıyıya daha dik, Doğu Karadeniz bölgesinde ise paralel uzanması. Bu nedenle yerleşilebilen alanın kısıtlı olması durumu var. Yani Doğu Karadeniz kıyılarında yerleşilen kıyı sahası daha dardır. Dağların kıyıya paralel uzanmasına ötürü nüfus daha fazla, daha yoğun gözükür. Bu nedenle şıklara da bakalım. Yağış miktarıyla alakası yok. Bitki örtüsüyle de bir alakası yok. C şıkkı dağların kıyıya paralel uzanmasıyla alakalı bir durum. Yükselti özelliklerinin farklılığı, farklılığıyla, ekonomik etkinliklerin farklılığıyla yine bir alakası yok. Sekizinci sorumuz. Yukarıda verilen dünya haritası üzerinde işaretlenen yerlerden hangilerinde nüfus yoğunluğunun fazla olduğu söylenemez? Bakalım buralar nereler? bir. A B D'nin doğusu, New York, Washington olduğu sahalar oldukça yoğun nüfuslu alanlardır. üç numaralı yer Batı Avrupa, Kuzeybatı Avrupa dediğimiz alanlar. Yine örneğin Hollanda, İngiltere gibi, Estonya, Letonya, Litvanya gibi ülkelerin olduğu, yine nüfus yoğunluğunun fazla olduğu sahalar Avrupa. beş numaralı yer Hindistan ve çevresi. Zaten hem nüfusun hem de nüfus yoğunluğunun oldukça fazla olduğu alanlardır. bir, üç ve beş oldukça nüfus yoğunluğu fazla olduğu sahalardır. Ancak dört numaralı yer Rusya'nın kuzeyi. İklim şartları bakımından yaşamaya elverişli değil. Pek elverişli değil. Nüfus o yüzden seyrektir. Yaşayanların da sebebi daha önce de söylemiştik. Ekonomik şartlar, madenler vesaire olabilir. İnsanlar çok soğuktan ve çok sıcaktan, sıcak, sürekli nemli sahalardan hep kaçmışlardır. iki numarada ekvatoral sahayı göstermiş. Yani oldukça sıcak ve yağışlı bir saha. Bu yüzden iki ve dört numaralı yerlerde nüfus yoğunluğu azdır. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda bazı nüfus özellikleri verilmiş olan ülke aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Doğum oranı düşük, ortalama yaşam süresi uzun, Ülke dışına göç az. Toplam nüfus içinde orta ve yaşlı nüfus sayısı fazladır. Yani doğum oranının az olduğu, ortalama ömrün uzun olduğu gelişmiş ülkelere bakacağız. Bize gelişmiş bir ülke soruyor arkadaşlar. Hangisi gelişmiş bir ülkedir? Meksika gelişmektedir. İran, Senegal ve Pakistan'da daha geri kalmıştır. Burada en gelişmiş ülke İngiltere'dir. Cevabımız o yüzden İngiltere. onuncu soruda yukarıda iki ülkeye ait nüfusun yaş gruplarına dağılışı ve çalışan nüfus gösterilmiş. Çalışan nüfus ve çalışmayan nüfus oranı gösterilmiş. Yukarıdaki grafikte hangisi söylenemez deniyor. Çalışan nüfus, çalışmayan nüfus kısmı. Bu grafiklere bakarak hangisi söylenemez? Birinci ülkede işsizlik oranı daha azdır. Zaten baktığımızda birinci ülkede doğum oranı yaş gruplarına göre aslında sıfır dokuz yaş arasında olanların oldukça az olduğunu, ikinci ülkede ise sıfır dokuz yaş arasında olanların çok fazla olduğunu görüyoruz. Çalışan ve çalışmayan kısmına bakmasak bile bu kısımlardan ülkelerin gelişmişliği hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Birinci ülkede doğum oranı az ki sıfır dokuz yaş arasındaki nüfus az. Bu da gelişmiş bir ülke olduğunu gösterir. yetmiş yaş üstünün oldukça da fazla olduğunu, ortalama ömrünün uzun olduğunu gösterir. İkinci ülke ise doğum oranı daha fazla olduğunu nasıl anlıyoruz? sıfır dokuz yaş arasında oldukça insan fazla, çocuk fazla, yetmiş yaş daha az. O yüzden bu daha geri kalmış ülkedir. Birinci ülkede işsizlik oranı daha azdır demiş. Gelişmiş ülke olduğu için evet ki çalışan nüfus daha fazla bu kısımlarda çalışan nüfus oranı. İkinci ülkede çalışan nüfus azdır. İkinci ülkenin çalışan nüfus oranına bakalım. Diğerine göre nüfusun evet büyük bir kısmı aslında çalışmıyor. İki ülkenin toplam nüfusları birbirine eşittir. Şimdi çalışan nüfusu, çalışmayan nüfusu oran olarak belki görebiliyoruz kaç milyon kişi olduğunu ama yetmiş yaş üstünü vermiş. yetmiş yaş üstünde belli insanlar var ama tam olarak zaten baktığımızda toplam nüfuslarının birbirine eşit olduğuna dair net, kesin bir bilgi hesaplasak bile zaten toplam nüfuslarında birbirine eşit olmadığını görebiliyoruz. O yüzden eşittir demek doğru olmaz. İkinci ülkede genç nüfus fazladır demiş. Evet, belirtmiştik, geri kalmış ülke olduğu için genç nüfusun daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Birinci ülkede ortalama yaşam süresi daha uzundur çünkü yetmiş yaş üstü insan çok fazla. Cevabımız bu yüzden Ceyhan. on birinci sorumuz. Şimdi on birinci sorumuzda bin dokuz yüz doksan sayımına göre Türkiye'de coğrafi bölgelerin nüfusları ve nüfus yoğunlukları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Nüfusları ve nüfus yoğunlukları verilmiş. bin dokuz yüz doksan sayımına göre tabii ki. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tek tek bakacağız. A şıkkı İç Anadolu'nun yüz ölçümünün Karadeniz bölgesinden büyük olduğuna. Nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısı biliyoruz. Özellikle aritmetik nüfus yoğunluğu çok fazla kullanılır. Yani toplam nüfus bölgenin ya da ülkenin yüz ölçümüne bölünerek bulunan nüfus yoğunluğudur. O yüzden Marmara bölgesinde, İç Anadolu'da, Karadeniz'de ve diğer bölgelerde hem nüfus hem nüfus yoğunluğunun verilmesinde aslında bölgenin yüz ölçümü hakkında da az çok bilgi sahibi olabiliriz. O yüzden İç Anadolu'nun yüz ölçümü Karadeniz'den, Karadeniz bölgesinden büyük olduğuna dair yorumumuz doğru mu bakalım. on milyon nüfuslu İç Anadolu'da nüfus yoğunluğu elli yedi. Karadeniz'in nüfusu daha az olmasına rağmen nüfus yoğunluğu İç Anadolu'yla aynı. O zaman Karadeniz daha dar bir yüz ölçümüne sahip. İç Anadolu bölgesi daha geniş bir yüz ölçümüne sahip ki Karadeniz'den daha fazla nüfus olmasına rağmen nüfus yoğunlukları eşit. Doğrudur diyebiliriz.
Akdeniz bölgesinin Karadeniz'den küçük olduğuna. Yine bakalım, Akdeniz bölgesinde sekiz milyon, Karadeniz'de de sekiz milyon kişi olduğu söylenmiş. Yalnız Karadeniz bölgesinde nüfus yoğunluğu elli yedi iken Akdeniz bölgesinde nüfus yoğunluğu altmış dört. Daha fazla nüfus yoğunluğu var. Bu da Akdeniz bölgesinin yüz ölçümünün daha küçük olduğunu gösterir. Kentli nüfus oranının Marmara'dan en fazla olduğuna. Kentli nüfus oranı Marmara bölgesinde en fazla olduğuna demiş. Bakın burada nüfus ve nüfus yoğunluğu hakkında bilgi var ama kentli nüfus, kırsal nüfus hakkında herhangi bir bilgi yok. O yüzden C'ye ulaşamayız. Diğerlerine bakacağım. Doğu Anadolu'da kilometre kareye düşen insan sayısının en az olduğu, nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısının en az olduğu ve en fazla olduğu sahaları bize göstermiş. En az Doğu Anadolu, en fazla da zaten Marmara. En az Doğu Anadolu dediği için doğru. Kıyı bölgelerde toplam nüfusun iç bölgelerden fazla olduğu, toplam nüfusu da vermiş bize. Sadece nüfus yoğunluğundan nüfusu bulamazdık ama nüfus da verdiği için evet, Marmara kıyı sahası, Karadeniz, Akdeniz. Zaten Marmara'da on üç milyon nüfustan bahsetmiş. Yine Karadeniz'de sekiz milyon, Akdeniz'de bir sekiz milyon, yirmi dokuz otuz milyona yakın zaten burada var. Ege bölgesine sayarsak diğer bölümlerimize göre onlar yirmi milyonda kalırken yaklaşık otuz otuz beş milyona yakın kıyı bölgelerimizde nüfusun olduğunu görebiliyoruz. Cevabımız bu yüzden Ceyhan, buna ulaşamayız. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi konut tiplerini ve konutların yapımında kullanılan malzemenin belirlenmesini etkilemez? Konut tipleri ve konutların yapımında kullanılan malzeme, örneğin diyoruz ki yağışlı bir yerse, yağışlı, nemli bir sahaysa ahşap malzeme kullanıyoruz. Kurak sahalarda özellikle, yarı kurak kurak sahalarda özellikle biz kerpiç malzemeyi kullanıyoruz topraktan. Ee, bunun dışında volkanik sahalarda, karstik sahalarda taş malzeme kullanılıyor. O yüzden iklim Konut tipinin ve konutların yapımında kullanılan malzemeleri etkilemesinde, belirlenmesinde çok önemli bir faktör. Sorularda genellikle iklimin etkisi göz önüne alınır. Gelenek ve görenekler de etkileyebilir konutların tipinde. Çevredeki doğal bitki örtüsü, örneğin ahşap malzeme diyoruz. Ağaç çok fazlaysa ev yapımında ahşap kullanılması doğaldır. Çevrede kolay bulunabilen yapı, aynı mantık. Ahşap için dedik ki ağaç fazlaysa ya da örneğin taş çok fazlaysa o bölgede, volkanik arazilerde volkanik yapı taşları vardır. Bunlar örneğin yapı malzemesi olarak granitler, bazaltlar örneğin kullanılabilir. Nüfus sayısı da etkiler mi konut tipini? Şimdi konut tipini nüfus sayısı etkileme durumunda şart diğerlerine göre malzeme kısmında evet konut sayısını etkileyebilir nüfus sayısı. Çok katlı konutlar olabilir. Ama malzemeyi direkt etkilemez. Konut yapımını direkt etkilemez. Biz konut tipi ve yapımından daha çok kullanılan malzemeye bakacağız. O yüzden konut sayısını etkiler ama konut tipinde direkt bir etki yapmaz. on üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda beş ülkede çalışan nüfusun sektöre göre dağılımı yüzde yüz olarak verilmiştir. Buna göre bu ülkelerde doğum oranı az, yaşam düzeyi yüksek ve bölgeler arası ekonomik farklılığın az olduğu ülke hangisidir? Bakın, doğum oranının az olduğu, yaşam düzeyinin yüksek olduğu ve bölgeler arası ekonomik farklılığın az olduğu sahalar, ülkeler. Doğum oranı az, ekonomik gelir düzeyi yüksek ve şehirleri arasında, bölgeleri arasında ekonomik çok farklılık olmadığı sahalar genellikle gelişmiş ülkelerdir. Biz şunu biliyoruz, gelişmiş ülkelerde hizmet sektöründe çalışan nüfus daha fazladır. Ki nüfusun sektörel dağılımı verilmiş, oran olarak yüzdesi verilmiş. O zaman en gelişmişine bakacağız. En gelişmiş hizmet sektöründe en fazla çalışan olan üç numarada yüzde otuz hizmet sektöründe çalışıyormuş halkın büyük bir kısmı.
Hizmet sektörünün payının en fazla olduğu yer on üç Ceyhan. üç numaralı ülke. on dördüncü sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi göçler sonucu göçler sonucu ortaya çıkan sorunlardan biri değildir? Göçler geçici ve sürekli olarak ikiye ayrılır. Ülkemizde sürekli göçlerin temel nedeni işsizliktir. İç göçlerde özellikle bunu çok fazla yaşıyoruz. Gelişmekte olan ya da geri kalmış ülkelerde maalesef bölgeler arası ekonomik dengesizlik olduğu için e, bölgeler arası iş imkanı nedeniyle, istihdam yani iş olanakları nedeniyle göç fazla olabiliyor. Bu göçler plansız şehirleşmeyi ortaya çıkarır ki büyük şehirlerde yaşadığımız en büyük problem bu. Ee, çıkan sorunlardan biri değildir demiş. Tarım alanlarının yetersiz kalması. Tarım alanlarının yetersiz kalması için tarıma yoğun bir istek, talep olması lazım. Daha çok bu, bu iç göçü yaşıyoruz ki bizim ülkemizde genellikle köyden kente göç hala çok fazla, sebebi de istihdam iş olanakları özellikle oldukça yüksek. Bu yüzden tarım alanlarının yetersiz kalması için kentlerden kıra göç edip tarım alanlarına insanların akın etmesi gerekiyor ki yetmesin. Öyle bir durum söz konusu değil. Zaten ortaya çıkan sorunlardan biri değildir diye sormuş. Evet, A. Diğerlerine bakalım. Eğitim sorunları ortaya çıkar. Büyük şehirlerde özellikle kırdan kentin, kırdan kente göçün fazla olduğu sahalarda maalesef eğitim sorunları, çevre kirliliği, sağlık sorunları, konut yetersizliği gibi birçok sorunla, gecekondulaşma gibi birçok sorunla karşı karşıya geliyoruz. Ama tarım alanlarının yetersiz kalması gibi bir durum söz konusu değil. on beşinci sorumuz. Türkiye'de nüfusun büyük bir çoğunluğunun kentlerde yaşamasına karşılık çalışan nüfusun önemli bir bölümü hala tarım sektöründe çalışmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenirse kesinlikle doğru olur? Türkiye'de nüfusun büyük, büyük bir çoğunluğu kentlerde diyor bakın arkadaşlar. Çalışan nüfus ise büyük bir bölümü, önemli bir bölümü hala tarım sektöründe.
Yani aslında biz evet kentlerde yaşıyor nüfusun büyük bir kısmı ama önemli bir kısmı da tarımı bırakmıyor. Bununla ilgili hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A şıkkı kentsel gelişme ekonomik gelişmeden hızlıdır. Kentsel gelişmeler, evet, yani tarım da bir ekonomik sektördür. Tarım sektörü, sanayileşme biliyorsunuz kentleşmeyi artırdı. İlk aslında e, gerçek anlamda modern şehirler sanayileşmeyle ortaya çıktı. Kentsel gelişmeler hızlı oldukça, yani insanlar kentlerde yaşadıkça çok hızlı bir şekilde kentlere yaşam arttı. Ancak ekonomik gelişmelerden gelişmeler onun daha gerisinde kalmış olabilir. Bu parçadan kısmen bunu anlıyoruz. Diğerlerine bakacağım. Sanayiye yapılan yatırımlar azalmaktadır. Paragrafta böyle bir yorum yok. Yorum çıkaramayız. Ekonomik yatırımlarda tarımın payı azdır. Yatırımdan hiç bahsedilmemiş. Sadece tarımda hala büyük bir bölüm, nüfusun büyük bölümü tarımda çalıştığından bahsetmiş. Böyle bir bilgi yok. Kırsal alanda iş imkanları daha fazladır diyemeyiz. Öyleyse neden insanlar kente göç ediyor? İç göçler azalmaktadır. Hayır, iç göçler azalsaydı kentlerde bu kadar yoğunluk olmazdı. Aslında burada parçada bahsedilen kentlerde nüfus artıyor. Evet, oldukça fazla. Ama insanlar tarımı da bırakmıyor. Yani tarımda hala tarım için önemli, birçok insan için önemli bir geçim kaynağı tarımdır. İnsanlar tamamen hizmet sektörüne ya da sanayiye yönelmemiştir. Demek ki ekonomideki gelişme kentleşme kadar hızlı değildir. Cevabımız o yüzden Adana.